Numanelerimiz.
Kurak geçen bir yıl olduğu için. Bugün Bafra ilçemizde Tarım ve Orman Bakanlığımız, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzce desteklenen Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında yağlık ayçiçeği üst kesimlerde, sulanamayan alanlarda, orta kuşak dediğimiz alanlarda e, Bafra'mızda yağlık ayçiçeği tohumu ve kuru fasulye e, tohumunu, özellikle dermison çeşidi kuru fasulye tohumunun dağıtımını gerçekleştirdik. İlimizde e, yağlık ayçiçeğine baktığımızda yüz doksan bin dekar alanda kırk iki bin beş yüz ton iki bin yirmi dört üretiminde bir des-, e, rekoltemiz oluştu. Biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte bir kuraklık hakiden dolayı düştü. E, biraz verim ortalama iki yüz yirmi iki kilogram, üç yüz kilogram olan ortalamalarda üç yüz üç yüz elli kiloydu. iki yüz yirmi kiloya düştü ama inşallah bu yıl e, bunu ortadan kaldıracaktır. Burada e, tabii bakanlığımızın yeni destek modeli kapsamında özellikle e, yağlık ayçiçeğine baktığımızda temel destekte üç yüz altmış altı lira, planlı üretim desteğinde yine üç yüz altmış altı lira, e, yüz kırk altı lira da yerli tohum kullanım desteğinde baktığımızda bin liraya yakın, aynı zamanda da ikinci maddenin on birinci fıkrasında üretim sonunda da fark ödemesi desteği yapılmak üzere e, yine prim desteklerimiz de devam edecek. Kuru fasulye e, üretimine baktığımızda e, ilimizde dokuz bin yüz yirmi yedi dekar alanda bin iki yüz ton bir üretimimiz vardı. Beslenme alışkanlıklarıyla bütün evlerimizde kuru fasulye, nohut, bakliyatı olmazsa olmazımız. Dolayısıyla hem küçük arazilerde hem de üst kesimlerde suyun olduğu yerlerde kuru fasulye tohumluğu da e, çiftçilerimize dağıtıldı. Bugün teslim edildi.